Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda maaş avans kapatma işlemi nasıl yapılır bu konu hakkında bilgi aktarmaya çalışacağım. Buradaki örneğimizdeki arkadaşlar üniversitedeki personellere ödenen maaşlardaki maaş avans kapatma işlemi. Ancak diğer kurumlarda bu videodan yararlanabilir. Sadece bir farklılık var. O farklılığı da anlatacağım. Üniversite personelindeki ödenekler kalemi var burada arkadaşlar. Ödenekler kaleminde kuruluş geliştirme ödeneği burada şu an kuruluş geliştirme ödeneği dahil olarak burada görünmekte. Ancak hesaplama yapılırken MYS'de ödeme emrindeki ödenekler kalemine 267.000 değil de farklı bir rakam gireceğiz. Sadece tek farklılık bu. Diğer kurumlarda aynı şekilde bu videodan yararlanabilir. Başlayalım. İlk önce Excel tablomuz arkadaşlar. Buradaki Excel tablomuz 12. aya ait ödeme emrindeki maaş kalemleri. Yani buradaki arkadaşlar 12. aya ait maaş kalemleri. Burada 1.312.371 lira 45 kuruş. Biz kapatacağımız maaş avans kalemi bu arkadaşlar. Yani ödeme emrindeki en son keseceğimiz maaş avanslar kalemi bu rakam olacak. Buradaki rakamları tek tek yazacağız Excel'e arkadaşlar. Buradaki temel maaşlar, taban aylık, zam ve tazminatlar, sosyal haklar, sağlık, sosyal güvenlik prim ödemeleri, sağlık prim ödemeleri. Bunların hepsinin aynısını yazacağız arkadaşlar. Yazdık. Hatta ödenekleri de 267.000 olarak yazalım. Bakın arkadaşlar 267.000 olarak şuraya yazdık. Gördünüz. Diğer rakamları yazdık. 267.000 olan ödenekler kalemini de yazdık. Şimdi bizim buradaki 267.000 da ödeneklerdeki 267.000'i dikkate aldığımızdaki rakamımız arkadaşlar toplam rakamımız 1340.206 lira 35 kuruş arkadaşlar. Yani buradaki 1.340.000 ancak bizim maaş avans kalemimiz ne kadar arkadaşlar? Biraz önce ödeme emrinde gördük. 1.312.371 lira 45 kuruş. Şimdi 1.340.000'den biz 1.312.000 çıkartıyoruz arkadaşlar. Yani buradaki maaş avans kalemimiz ancak yani ödeme emrindeki kalemler topladığımızda ödenekleri 267.000 dikkate aldığımızda 1.340.000 çıkartıyoruz. Aradaki rakam ne kadar? 27.000. Şimdi bizim 27.000 yani 1.312.000 olması için 27.000'i ödenekler kaleminden çıkartıyoruz. Ödenekler kalemimiz ne kadardı arkadaşlar? 267.378'di. Bu rakamdan arkadaşlar 27.000 çıkartıyoruz. 27.000 çıkarttıktan sonra kalan rakamımız 239.543 lira 14 kuruş. Yani MYS'deki biz ödeme emrindeki ödenekler kalemine bu rakamı yazacağız. Neden ödenekler kalemini ödeme emrindekinin aynısını yazamıyoruz? Çünkü arkadaşlar ödenekler kalemine dahil olan, bakın buradaki hangi kalemler dahil olduğu da yazmakta. Buradaki ödenekler kalemine dahil olan kuruluş geliştirme ödeneği var. Kuruluş geliştirme ödeneği çalıştıktan sonra alınan bir kalemdir. O yüzden ödeme emrinde bu 267.000 gözükmekte. Ancak avans kaleminde bu ödeneklere dahil olan kuruluş geliştirmeyi dahil etmediğim için böyle bir fark çıkıyor. Diğer kurumlarda böyle bir durum yok. Direkt diğer kurumlarda sadece kuruşlarda biraz fark çıkabilir. Çıkmazsa, fark çıkarsa o kuruşları yuvarlayabiliriz ya da ödenekler kaleminizden de düşebilirsiniz. Ancak yuvarlamanız daha mantıklısı. Devam edelim. Şimdi MYS ayağına gelelim. Şu an Excel'i söyledik. MYS'de arkadaşlar ilk önce MYS şifremize giriyoruz. Orada harcama işlemlerinde arkadaşlar, buradaki harcama işlemlerinden harcama işlemleri diyoruz. Gelen sayfada arkadaşlar merkezi yönetim. Zaten kurumunuzu seçiyorsunuz. İşin adı maaş avans kapatma işlemi. Yukarıda sağ üst köşede arkadaşlar personel gideri. Şu an görünmemekte ancak personel giderlerini seçiyoruz. Harcama alt türü memur maaşları. Sonrasında da program türlerini arkadaşlar kendi kurumunuzdaki uygun olanları seçiyoruz. Seçtikten sonra bütçe ödenek. Burası çok önemli. Arkadaşlar buradaki bütçe ödenek kaleminde bakın son iki rakam, bakın şurası çok önemli. Şu ikiler finans kodu. Finans kodundaki rakam kaç çeşit maaş türü varsa onları seçiyoruz. 1 1 temel maaşlar, taban aylık. Yani maaş kalemleri giriyor. Şurası 2 1. 2 kalemi sosyal güvenlikle alakalı kalemler arkadaşlar. Bu da Excel hemen açalım hızlı bir şekilde. Excel'de iki tane sosyal güvenlik kalemimiz var. Birisi sosyal güvenlik primi ödemeleri, birisi de sağlık primi ödemeleri. İki çeşit maaş türü olduğu için arkadaşlar, iki çeşit maaş türü olduğu için biz iki kalemde seçmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra harcama ekle diyoruz. Sonra sırasıyla devam edelim. Ekle dedikten sonra, harcama ekle dedikten sonra tekrar harcama işlemlerine giriyoruz. Bu sefer o biraz önceki oluşturduğumuz harcamanın arkadaşlar ödeme talebi oluştur diyoruz. Seçip işlemlerde, bir saniye arkadaşlar. İşlemlerde arkadaşlar burada ödeme talebi oluştur diyoruz. Burada ilk önce seçiyoruz. Sonra işlemlerde sağ üst köşedekini işlemler diyoruz. Ödeme talebi oluştur diyoruz. Sonraki sayfa burası arkadaşlar. Burada da e-belge seçmeden ödeme talebi oluştur diyoruz. Devam ediyoruz. Yani aslında harcama oluşturmuş oluyoruz.
Devam ediyoruz. Sonraki sayfamız ödeme işlemlerinde arkadaşlar sol taraftaki ödeme talebi işlemlerine geliyoruz. Ve biraz önceki ödeme talebi oluştur dediğimiz belge burada görünüyor. Onu işaretleyip ödeme emri oluştur diyoruz. Sonrasında önümüze bu sayfa geliyor arkadaşlar. Sadece burada gerçekleştirme usulünde kamu ihalesine tabi olmayan harcamalar seçip devam ediyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında ödeme emrimiz önümüze geliyor arkadaşlar. Ödeme emrindeki kaç tane kalemimiz vardı arkadaşlar bizim? 7 tane kalemimiz vardı. Temel maaşlar, taban aylık, zam ve tazminatlar, sosyal haklar, ödenekler, sosyal güvenlik prim ödemeleri. Biz buraya arkadaşlar ödeme emrindeki kalemlerin hepsini yazıyoruz. Yani 12. aya ait, 12. aya ait ödeme kalemlerin hepsini yazıyoruz. Sadece ödenekler kaleminde 267.000 yazmıyoruz arkadaşlar. Biraz önceki Excel'de görmüştük biz bunu. Excel'de 267.000'in yerine 239.000 yazmıştık. Neden böyle bir işlem yaptık? Biz 267.000 dahil diğer ödeme emrindeki maaş kalemleri topladığımızda 1.340.000, ancak bizim maaş avans kalemi, yani ödeme emrindeki maaş avans kalemimiz 1.312.000 olduğu için arkadaşlar burada biz 1.340.000'den 1.312.000'i çıkardığımızda arasındaki rakam 27.834 kalıyor. Bu rakamı da 267.000'den düşmemiz gerekiyor. Kalan rakam 239.000. O yüzden ödeme emrine biz arkadaşlar yazmamız gereken rakam 237.000. Bütün kalemlerini yazdık. Temel maaşlar, taban aylık, zam ve tazminatlar, sosyal haklar, ödenekler, sosyal güvenlik, sağlık prim ödemelerini ekledik. Ödeme emrindeki biraz önceki Excel'deki rakamlar da yazabiliriz. O rakamları yazdıktan sonra ödeneklere bakıyoruz. Bakın arkadaşlar 239.543,14. Hemen bakıyoruz. Aynen. Şurada 27.000 düştükten sonra kalan rakam 267.000'den düştükten sonra kalan rakam 239.000. Bunu yaptık ve 7 kalem ekledikten sonra arkadaşlar en son ne yapıyoruz? Kesinti kısmında ekle diyoruz. Diğer kesintiyi ekleyip burada maaş avansları. Memurlar arkadaşlar maaş avansları kalemini ekliyoruz. Sonrasında da buraya kesinti türüne arkadaşlar yazmamız gereken rakam ödeme emrindeki avans tutarı. Yani 1.312.371 lira 45 kuruş. Biz bu rakamı yazıyoruz. Sonrasında arkadaşlar net ödenen kısım, yani ödenmesi gereken şurası sıfır olacak arkadaşlar. Bu kadar. Yani bu ödenmesi gereken rakam sıfır olacak. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar aşağı tarafta, bir alt tarafta bu ekranın ekler kısmı, yani ödeme emrine ekine ne koyacağız? Ödeme emrinin ekine arkadaşlar 2024 12. aya ait ödeme emrini koymamız yeterli. Ancak bazı kamu kurumları bunu farklı başka belgeler de isteyebilir. Yani artık o kendi kurumumuzun işleyişi. Bu şekilde arkadaşlar. Yani buradaki vaktimiz var mı?
Vaktimiz az kalmış. Yani arkadaşlar maaş avans kapatma işlemleri bu şekilde. Anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.